Sen hayırdır başkan? Hani İzmir'de diyorsun ki ben diyorsun bütçe fazlası verdim. Ya ben de bir tane arsa satsam, 110 tane bana kalmış miras kalsa evleri satsam, dükkanları satsam, süpermarket büyüklüğündeki dükkanları satsam, vallahi ben yemin ediyorum size 70 milyon fazla vermem. Benim bütçem en az 250-300 milyon yapar. Yani oradaki hesapları bile yanlış. Ya şurada bir tane arsa sattı 35 milyon. Onun aşağısında sattı iki tane arsa 30 milyon da onlar 65 milyon. E kardeşim kredi niye çektin o zaman? Bütçe fazla. Şimdi bugün bakıyorsunuz Bülent Bey 500 milyon örnek veriyorum. Fen işlerine şey yapmışız. 150 milyon para harcamış. Kardeşim bu ne demek oluyor? Fen işleri çalışmıyor. Hiçbir yere asfalt atmamış. Hatırlıyorsunuz işte köy köy siz de gezdik. Her köyde büyükşehir arayıp hizmet istedik. Ya gelince Büyükşehir Belediye Başkanımız sizin yardım ediyor. Karamürsel teşekkür ediyor. E kardeşim sen de geçin. İzmit'te hiç olmasa senin yapmadığın hizmetleri Tahir Başkan versin.
Veriyor zaten.
Ya veriyor zaten de ama adam verdiği zaman bile arkasına karşısına geçiyorsun sen. Set koyuyorsun. Onu vermiyor diyorsun, bunu vermiyor diyorsun. Ben şimdi geçtim mecliste meclis üyelerime verdim önergeyi. Ben geldikten sonra meclis üyelerim önerge vermeye başladılar. Çünkü neden? Ben çalışıyorum. Verdik önerge. Versin cevabını. Büyükşehir, hani İstanbul Büyükşehir'le çok kankasınız, kardeşsiniz, abla kardeşsiniz ya. Niye sana icra koydu? Bir açıkla bakalım. Bekliyorum cevabını.
Evet, bunu da soracaktım.
Hı.
Nedir bu mesele? Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin İzmit Belediyesi'ne haciz gönderdiği doğru mu? Böyle bir bilgiyi nereden aldınız? Fatma Kaplan bir cevap verdi. Ben gördüm bir yerlerde böyle kaçamak bir cevap verdi. Yok da diyemiyor, var da demiyor.
Bazen sosyal medyada soğuk espriler okurum abi. Buna kim inanır? Kadir inanır abi. Şimdi bu bir sene önce olmuş bir olay. Bugün bakıyorsun belediyenin önünde fide dağıtıyoruz, fide dağıtıyoruz. Ya arkadaş üstüne bir baktım şey yazıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hediyesidir. Parayla satılamaz. Reklamla satılır, algıyla satılır abi. Burada öyle yapıyor. Şimdi demek ki bunları oradan parayla alıyor, oraya borçlanıyor. Veya işte yakıt alıyor, borçlanıyor. Yakıt parasını bile ödeyemiyor. Nasıl 70 milyon sen fazla verdin? Vallahi hesabım tutmuyor Bülent abi. Tutturamıyorum. Örnek veriyorum. Nevzat Doğan zamanından kalmış 110 tane daire ile 11 tane daireyi karşılaştırıyor. Şimdi o zaman evler 100 bin liraydı. Şimdi evler 3 milyon lira. Bunları karşılaştırıyor. Yani matematik bu kadar. Bu çöp arabaları alınırken de aynısını yaptı. Getirdiler önüme koydular. Ben bakıyorum buradan arabanın fiyatı 35 milyon. Onlar benim önüme getirmişler, evrak koymuşlar 25 milyon. Yani matematikten anladıkları yok ama gene bunda biz kumpas kurmuşuzdur ona ki yanlış yapıyor. Belki o 70 milyonun da kumpasını biz kurmuşuzdur. Yani fazla verdirtmişizdir belki, bilmiyorum.
Peki belediye bu kadar, bütçen bu kadar fazla veriyorsa bu sıkıntıları niye çekiyorsun? Bu hacizler niye geliyor diye sormazlar mı?
Ben soruyorum abi. Cevap veremiyorlar.
Önergeyle soruyorum. Yazılı da cevap vermiyorlar. Şimdi bütçe fazlası olan adamın cebinde de parası olur. Bu kadar haciz gelmez. Şimdi kaç kişinin hacizi var? Mesela buradan soruyorum. Direkt açıklayabilir o belediye başkan yardımcınız var ya. O çıksın açıklasın, desin ki bizim borcumuz yok. Bize haciz gelmedi. Alacaklar sırada beklemiyor. Ondan sonra araba kiraladılar. İhale verdikleri adam buradan fazla parayla normalde ihaleyi alan adamdan kiralayıp buradan ihaleyi almadılar. O adam gelip burada 3-5 gün yatıp sinkaflı küfürler edip buradan gitmedi. Bunları açıklayın. Ben bunları bilmiyorum. Uyduruyorum. Kumpas kuruyorum size. Kumpas kuruyorsam bunları açıklayın. Bu adamlar size haciz koydu mu? Bu sattığınız arsalar nerede? Arsa satacağız dedik. Halk ekmek yapacağız dediniz. Ekmek nerede? Arabası nerede? Gülümse kafe yapacağız dedik. 2 tane arsa sattık. Para nerede? Gülümse kafe yapacağımız arsa nerede? Bunlar kumpas. Bunları ben sattım. Kimseye söylemiyorum Bülent abi. Nerede bunlar? Bu fazla paralar nereden geldi? Nasıl geldi? Demek ki sosyal hizmetlerin senin çalışmıyor. Ben de çok önemli bir şey daha söyleyeyim Bülent abi, aklıma nasıl gelmişken. İzmit'in 102 mahallesi var Fatma Başkan. Bu mahallelerde nerede hizmet veriyorsun? 102 mahallenin çöpünü niye toplayamıyorsun? Kaç tane araba aldın? Bir sürü araba aldık diyor. Kaç tanesi çalışıyor? Kaç tanesi hizmette? Bunların da cevabını bekliyorum başkan. Bunlar olmadığı için Bülent Bey çöpler toplanmıyor. Arabalar kızakta olduğu için çöpler toplanmıyor. Adamlara para ödeyip parçalamadıkları için çöpler toplanmıyor. Sağlam arabayı kızağa çekip yedek parçayı başka arabalarda kullandıkları için çöpler toplanmıyor. İnkar edebilirler yani bunu. Kumpas kuruyor diyebilirler. Arabaları dizsinler. Çıkarken sayalım arabaları beraber kamerayla. Ben kabul ediyorum. Kaç tane araba çalışıyor?
Hizmet üretmezsen bütçe fazlası verirsin. Projen olmazsa bütçe fazlası verirsin.
Abi satış yaparsan bir de harcamazsın o parayı, bütçe fazlası verirsin. Bütün malı mülkü sat, cebine koy, benim de bütçe fazlam var.
Hizmet de üretme.
Hizmette üretmezsen cebinde paran kalır tabii. Ha, abi şimdi buradan çıkalım. 1000 lira cebimde var. Alışveriş yapmadan geri dönelim. Cebinde kaç lira kalır abi? 1000 lira kalır. Yok, 1000 lira da kalmaz. Çünkü neden? Yol parası vereceksin. Gene para düşer. Ama yok abi.